Evet, şimdi bir ameliyatımız daha tamamladık. Rezum ameliyatı. E, hastamızın altmış gramdı prostatı ve yıllardır takip ettiğimiz, işte enfeksiyon tedavileri yaptığımız, dönem dönem enfeksiyon tedavileri rahatlayan, sonra yeniden tekrarlayan, artık hastanın yaşı da altmışı geçince e, enfeksiyonla daha fazla uğraşmamakta adına işeme zorlukları da başladığı için, hayat kalitesi düştüğü için ameliyat yapmaya karar verdik. Kanser olmadığını öncelikle gördük. P S A kan tahlilleri ve muayeneler zaten yıllardır yaptığımız şeyler. E, sonrasında bu ameliyatta farklı bir yöntem uyguladık. Onda da e, ultrasonla buharın gittiği yerleri kontrol ettik. Yani hem çok çok güzel oldu gerçekten, e, çok tatmin edici oldu. Çünkü bir önceki vakamız, e, daha önceden ameliyat ettiğimiz, altı buçuk ay önce ameliyat ettiğimiz, başlangıçta süper rahatlayan, e, hatta üroflometrede yirmi iki e, mililitre saniye ile idrar yapan, daha sonra aradan geçen aylarda şikayetleri artan ve on bir mililitre saniye düştüğü için hadi bir daha bakalım dediğimiz bir hastamızdı. Ve o hastada prostatın e, sol tarafının ve ortasının çok iyi bir şekilde iyileştiğini ama sağ tarafındaki dokuların e, çok iyi iyileşmediğini, hatta sanki acaba içeri verdiğimiz buhar gitmedi mi diye bize düşündürdü. O yüzden de bunu e, şimdi yaparken e, acaba buhar gittiğini, çünkü buharın gittiğini göremiyoruz. Bazen verdiğimiz zaman içeride doku de, dokuda renk değişimi fark ediyoruz ve orada bir değişiklik olduğunu anlıyoruz. Ama aletin bir malfonksiyonu olsa, çalışmasa bunu anlamayabiliriz. O yüzden de şimdi yeni bir yöntem yaptık. E, ultrasonografi ile buharın gittiğini kontrol ettik, tespit ettik, onayladık. Ve bunu da e, her hastamızda bundan sonra yapmaya karar verdik. İyi oldu, başarılı oldu. E, yaptığımız işin e, garantili olmuş olduğunu görmüş olduk. Bundan sonrasında da aynı şekilde tekrarlamayı düşünüyoruz. E, hem prostatın mesela bu hastada içten baktığımızda her iki tarafı da aynı büyüklükte görünüyor. Sağ lob, sol lob. Ama ultrasonda sağ lobun daha farklı büyük olduğunu, sol lobun daha ufak olduğunu gördük. Ve e, o sağ lobun da her yerine e, bizim buharın ulaştığını gördük. Ben açıkçası verdiğimiz buhar iğne bir santime saplandığı için o bir santim civarında etkili olduğunu zannediyordum. Ama hayır, gördüm ki prostat kapsülüne kadar gidiyor. E, ve böylelikle çok daha e, eminim şu anda bu hastada verdiğimiz ısının derinlere etkilediğini ve prostatın açılacağını düşünüyoruz. E, sonuçta da bekleyip göreceğiz ama yeni bir yöntem denemiş olduk ve bundan da gayet memnun kaldık. Teşekkürler.